Evet, şu anda Bandırma Ortaokulu, yani eski ismiyle Bandırma Ortaokulu, şu andaki faaliyet alanı Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Marmara, Güney Marmara Hizmet Binası olarak faaliyet gösteriyor. Tabii bu tarihi yapının önüne eski adıyla Balbak, yeni adıyla Onon denen ticari bir işletme oluyor, kafe işletmesi. Onu kurulmuştu. Tabii tepkiler geldi. Tarihi yapının önünde böyle bir garabet görüntünün olması hiç şık değil diye bu tepkiler sanıyorum herhalde büyük şehirde çevre müdürlüğüne kadar ulaştı ve Anıtlar Kurulu'ndan gelen talimatla bu kafenin buradan kaldırılması noktasına talimat verildi ve bugün günlerden 22 Ekim Salı ve bu kafenin buradan kaldırılma işlemi başladı. Kafenin yaklaşık 15 günlük bir serüveni vardı burada. Görüntü olarak medya, yerel medya bu konuya ilgi gösterdi. Şu anda tabii kaldırma çalışmaları da devam ediyor. Evet, şu anda Tarihi Bandırma Ortaokulu'nun önündeyiz. Geçtiğimiz günlerde kendisiyle bu konuda görüşlerini aldığımız Mehmet Doğan Başkanımız yine bugün burada kaldırma çalışmalarını orada takip ediyor. Evet başkanım, siz bu konudaki diplomasi çalışmalarını yürüttünüz.
Evet.
Sonuç olarak bugün herhalde netice alındı. Kaldırma çalışmaları 10-10 kafe için devam ediyor.
Evet.
Nasıl bir gelişme oldu şu dakikaya kadar?
Şimdi ben Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiyim Balıkesir'de. Ahmet Akın Başkanımıza da kendisine de ilettik. O gün de kendilerine bölge koordinatörü arkadaşlarımıza bu olayın yanlış olduğunu söyledik. Zaten proje Balbox projesi, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın Balbox projesi Balıkesir'de büyük etki yaratan bir proje. İyi de bir proje. Olduğu yerde hem esnafımızı rahatsız etmiyor hem vatandaşlarımız oraya gidiyordu. Bandırma'nın zaten çok az tarihi bir yapısı var. Ve onlardan en büyüğü de Bandırma Ortaokulu.
Evet.
Hepimizin mazisinin olan ve yapıyı bozan, görüntüyü bozan çirkin bir yapı oldu. Arkadaşlar ciddi bir çalışma yaptılar. Burası yeşil alandı. Yeşil alanı komple kaldırdılar.
Yeşil alanı kaldırdılar. Evet.
Kaldırdılar, taş oldu. Şimdi duyuyoruz ki bu sabah toplanıyor. Toplanıyor ve eski yerine gidiyor diye söylediler bize. Yani oradan gelmesi zaten bir hataydı buraya. Tekrar gitmesi de hata. Yani burada resmen hem çalışan arkadaşlara eziyet, Balıkesir şehrini, yani büyük şehrin bütçesine eziyet. Hunharca harcanıyor paralar. Yani bunlar şey, tabii iş bilmezlik böyle bir şey.
İnşallah bu yanlışlara böyle de devam etmezler diye düşünüyoruz.
Kısaca bu yanlış uygulamada kaldırılması noktasında sizin bir etkiniz oldu mu?
Ya kesinlikle o gün sizinle beraber de yaptığımız röportajlar vatandaşlardan ciddi bir tepki vardı. Biz de bu tepkiyi dile getirdik burada. Vatandaşlarımız o tepkileri çığ gibi büyüdü. Ben biraz önce de söylediğim gibi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiyim. Ahmet Akın Başkanımıza da bu konuyu izlettik. Yani kendisi bu bölgenin insanı, bölgeyi çok iyi bilen biri.
Evet, bölgeyi çok iyi bilen birisi.
Ve bu yapının yani şu caddeden geçen herkes, ya bu Sevgi yolunda yürüyen herkes görür ne kadar çirkin bir yapı olduğunu.
Evet.
Buradan dönüldü. İnşallah bu hatalar tekrarlanmaz diye düşünüyoruz. Çünkü bu bütçe onların bütçesi değil, tüm Balıkesir halkının bütçesi. Lütfen aynı hataları bir daha tekrarlamasınlar.
Evet, teşekkür ediyorum. Bakalım. Bunu sen al. Bu da bende kalsın.